Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Flurry Heart'la oynayacağım. Bakar mısınız? Çok tatlı bir unicorn bu. Unicorn bebeği, saçını hemen göstereyim arkadaşlar. Mor hem de böyle lüle lüle. Burada gördüğünüz gibi mavi bir saçı var arkadaşlar. Ve gözleri kocaman kocaman, çok tatlı. Kanadı da var arkadaşlar, bakın. Boynuzu da var. Kocaman kulakları da var. Yani bizi çok iyi duyabilecek bu bebiş. Yani Flurry Heart. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tuş var. Şimdi ben bu tuşa bastığımda bir şey olacak. Şimdi göstereyim. Ama burada Flurry Heart'ımızın mor lila renginde yani. Çok tatlı bir suluğu var. Bakar mısınız? Böyle kalpler, elmaslar falan çok tatlı gözüküyor. Şimdi ben bu düğmeye basacağım. Bakalım ne olacak. Bastım.
Merhaba, ben Minik Flurry Heart.
Evet, çok tatlı. Evet, ismini tanıttı ve direkt gülmeye başladı. Çok gülen bir bebek. Ben de öyleyim. <laughs> 2 saat gülebilirim. Gerçekten. Gerçekten. Gerçekten mi? Bak şimdi yemek yedirmek istiyorum derken yine güldü. Arkadaşlar şimdi hadi bakalım. Bakın. Bakın.
Bir daha lütfen.
Çektiğinde bir daha lütfen diyor. Yani <clears throat> acıkmış.
Karnım doydu.
Evet.
Anneciğim teşekkürler.
Rica ederim. Aa, yine güldü bakın. Her güldüğünde ya da her yemek yedirdiğimizde bakın gördüğünüz gibi
Anneciğim çok uykum var.
boynuzu renk oluyor ve uykusu gelmiş ve kırmızı oldu. Gülünce de böyle mor oluyor. Ama size parlak olabilir. Bir daha gül. Bakın böyle elinizi koyduğunuzda da oluyor. Size çok parlak mı geliyor acaba? Bana mor geliyor. Aa, kıyamam ben sana. Dünyada şöyle bir bebek yok. Ağlıyor sonra gülüyor. Dünyada öyle bir bebek varsa yani şaşırırım. Evet hadi uykum gelmiş.
Çıngırağım nerede?
Çıngıran yok ya. Çıngıra yok. Bulamadım. Hadi sen uyu uyu hadi. Aa, yine gülüyor bakalım. Bak şimdi ben bunu ağlatacağım. Bir kere daha ağlatacağım. Bir kere daha ağlatacağım.
Anneciğim çok uykum var.
Bakın kırmızı oldu. Şimdi ağlatayım mı yoksa uyutayım mı? Ağlattım. Uyutayım. Uyutayım ama bir kere daha ağlatmak istiyorum. Bakın aldıktan sonra uyur belki. <laughs> İyi canım benim, kıyamam ben sana.
Hadi uyu hadi. Hadi.
Hadi oynayalım.
<laughs> Ne güzel de uyudu.
<laughs> Seni seviyorum anneciğim.
Horlama seslerini duydunuz mu? Oo, ben de seni.
<laughs>
Tamam, yine gülüyor bu çocuk ya. Kanatlarıyla uç, hadi özgürlüğe uç. Flurry Heart size bir şey söylemek istiyor. Söyleyeyim ben de. Gider. Tamam, gidiyorum. Ama böyle yapalım. Evet arkadaşlar.
Penguen nerede?
Flurry Heart. Şşt, hayır, konuşacaktın anne. Evet arkadaşlar, merhaba, ben Flurry Heart. Derin'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Merhaba anneciğim.
Evet, benden bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Flurry Heart'ı güldürdük. Yemek yedirdik, uyuttuk, ağlattık. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Flurry Heart'ın dediği gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.